Kızının fikriyle ilham bulan Amerikalı mucit tek tekerlekli motosiklet üretti. Kızının oyunda gördüğü tek tekerlekli motosiklet fikrine hayat veren Chris Hoffmann, yedi yıl sonunda çalışmasını tamamlayarak başarıya ulaştı. Tasarımını bitiren Hoffmann, trafiğe çıkarak deneme sürüşü yaptı ve tek tekerlekli motosikletini test etti. Hoffmann, adını Rhino verdiği ürünün ülke çapında yaklaşık beş bin dolardan satılmasının planlandığını ifade etti.